Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Burası dışarısı arkadaşlar. Şuradan dinozor kafası gözüküyor.
Beren kardeşin elinden.
Arkadaşlar Kaan, Kaan, Kaan gel. Arkadaşlar durduruyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şuna bakın. Bir tane. Şu taşa bakın. Kolemonite. Arkadaşlar birazdan tekrar görüşürüz. Arkadaşlar burada bunlar ne arkadaşlar? Meteor gibi. Evet arkadaşlar bunlar meteor. Arkadaşlar burada da uy, taşlar var. Bunları zaten göstermiyorum ben. Değişik şeyler yok. Taşlar yine. İşte değişik şeyler var. Bunlar kimyasal şeyler. Ah, bu ne arkadaşlar?